Neyse ki o topla buluşan bir oyuncuları olmadı ama atak devam ediyor. Sopi. Brandon Sopi. Evet. İtirazları var. Kale vuruşunu işaret etti Norveçli hakem. Penaltı beklentisiyle dönmüşlerdi ama karar out. Bir kez daha izleyeceğiz. Sopi burada yerde kalıyor. Jurasek'le yan yanaydı. Jurasek'le bir kart bekliyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Eyvallah. Şu anda bende hala devam ediyor. Sizde bitti mi bilmiyorum ama.
İlk yarıyı bitiren
Bitti. Evet. Şu an itibariyle bende de ilk yarı bitmiş durumda. Arkadaşlar maçı izlemiyorum. İyi mi oynuyoruz? Güner Özdemiş. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim ben. Genel itibariyle maçta kötü bir performans sergiledik. Güzel bir oyun yani sergileyemedik. Takımın hemen hemen nereden baksan %90'ı kötü diyeceğimiz bir performans var. İyi performans olarak sergilediğimiz bana göre iki tane mevki var. Birisi kesinlikle ve kesinlikle Ersin Destanoğlu'nun sergilemiş olduğu performans. Diğeri ise yani gol attı Rashica Maşika demek istemiyorum. Rashica rezildi. Yani çok kötü bir performans sergiledi Rashica. <clears throat> Rafa, Orkun, Joe Mario, Temi Abraham, David Jurasek, ne kadar kadro sayarsan say harbiden <laughs> Gökhan demiş hakikaten taktik dehasıymış. Doğru diyorsun. Eleştiriler var bu kadar. <laughs> Rashica acilen öl. Allah göstermesin. Şöyle söyleyeyim, gerçekten yani çok ciddi anlamda hemen hemen hepsi çok kötüydü. Ama benim iki tane çok dikkat çeken, gözüme hoş gelen futbol sergileyen Uduokhai var. Bir numara Uduokhai'yi koyacağım. İkinci yarıda ben daha ikinci vereceğim isimde ben daha yayının başında şey söylemiştim. Hatırlayın arkadaşlar. Dedim ki Ersin'in yerine beni koy kaleye, şöyle kalayım dedim hatırlarsanız, tamam mı? Ben daha iyi dururum dedim. İşte diyoruz ya, bizim maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor. Kötü şey söyleyeceğiz ki iyi performans sergileyecekler. İyi söyleyince kötü performans sergiliyorlar. Ama bu Beşiktaş'ın kötü performansıyla alakalı ekstra da şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eğriye eğri, doğruya doğru. Takımdaki bu futbolcuların hepsinin, bak hepsinin bu kadar kötü performans sergilemesinin, tam taktik olarak eleştiririz Ole Hoca'yı, başka şeyde olarak eleştiririz ama siz maç esnasında bir şey fark ettiniz mi? Maç esnasında, indi de güzeldi, fena değildi. Maç esnasında siz Futbolcuları izlemlerken bir şey fark ettiniz mi? Fark eden varsa çete yazsın. Abi tamam, takım chat, diziliş bok gibi. Ole hoca taktik dehası değil. Hiçbir boktan anlamıyor diyelim. Mesela. Tamam ama ekstradan ben hiçbir şey izlediniz mi? Bir şey gördünüz mü? Hayal kurduğu sistemi de anlamadım. Ben de anlamadım reis. Lausanne iyi bence demiş. Değil. Değil abi, değil değil. Bana bunu geleceksin. Bunu geleceksin abi bana. Bunu. Bu. Zemin abi, zemin. Zemin. Niye? Şundan dolayı. Arkadaşlar takım tedirgin, çok fazla tedirgin oynuyor. Çok. Çok fazla tedirgin oynuyor takım. Yani futbolculara baktığımız zaman futbolcular gerçekten böyle topa girerken tereddütle giriyorlar. Hani biz burada maçın başındaki yayında şunu söyledik ya arkadaşım, sentetik, selülozik bize fark etmez. Şöyle kötü performans sergilemezler, çıkarlar sahaya aslanlar gibi oynarlar şöyle falan. Hani bu ayrı bir şey. O yüzden zeminin suni çim olduğunu unutmamak lazım. Sentetik çim, selülozik çim, bunların olduğunu unutmamak lazım. Yani sentetik, selülozik bize fark etmez. Biz Beşiktaşlıyız diye yayının başında postamızı tabii ki koyduk ama şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Zemin bok gibi yani. Böyle nasıl bok gibi şimdi bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bayan arkadaşlar belki bilmiyordur ya da diğer hayatında hiç ayağı topa değmemiş arkadaşlar bilmiyordur diyeyim. Suni çimde oynamak demek çok ciddi sakatlıklara sebebiyet vermek demek. Ve aynı zamanda da onlar sahada kaydığı zaman, tamam, böyle topa kayıyorlar ya, benim canım yanıyor. Ne demek istediğimi çok iyi anlayan arkadaşlar var. Eğer top oynayan arkadaşlar varsa aramızda onlar benim ne demek istediğimi çok çok iyi anlıyorlar. O yüzden de burada Murat abi hoş geldin. Güzel insan. Diğer arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi burada zemin de çok önemli. Zeminde sakatlanmalar çok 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 riskli. Bu zeminde oynamak zaten ben Köy Ferans'taki bu selülozik çime nasıl müsaade ettiklerini anlayamıyorum, anlam veremiyorum. O yüzden bizim kesinlikle ve kesinlikle bu maçı öyle ya da böyle burada bitirip içerideki maça odaklanmamız lazım. Yani kötü performans sergiliyor olabiliriz. Evet, hocanın taktiğini beğenmiyor olabilirsiniz. Evet ama bak Mehmet Nazif yazmış. Selim hocam, sentetik çim sakıncasını bilmeyenler için çapraz bağ ve adale yırtığı davetçisidir diye arkadaşlar var. Ben şunu söylüyorum arkadaşlar. O sentetik çimde oynadığın zaman, tamam mı? Oynadığın zaman o sentetik çimde kayarken mesela, tamam mı? Topa kayarken bu bacağında böyle bir yanma hissedersin. Tamam mı? Böyle düşün. Hani benim canım acı da açık söyleyeyim.
O yüzden gerçekten net söylüyorum yani. Beşiktaş hani burada öyle ya da böyle oynayıp daha sonrasında içerideki maçı çok ciddi anlamda biz Lozan'a fark atacağımızı düşünüyorum. Yani bu aynen bak Polat nasıl anlamış hemen. Bak top oynayan adam kendini nasıl belli ediyor. Futbol oynayan adam Sünni abi, sentetik, sünni, selülozik fark etmiyor. O yüzden burada hani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Burada tamam takım taktik olarak beğenmiyor olabilirsiniz, şunu beğenmiyor olabilirsiniz ama gerçekler de var. Bu saha futbol oynamaya elverişli bir saha değil. Dışarıdan bakan arkadaşlar, futbol oynamayan arkadaşlar şimdi beni ciddi anlamda eleştirebilirler. Abi sen ne anlatıyorsun? Hiç mi hocaya yazmaz? Güzel insan, sen ne anlatıyorsun? Diyebilen eyvallah Balement, teşekkür ederim. Kick'ten aramıza katılan Balement'e de sağ olsun var olsun. Desteği için teşekkür ederim. Ben de daha önceki geçmiş yıllarda oynamış olduğum futbolda ki deneyimime dayanarak söylüyorum. Çıkmış olduğumuz halı saha maçlarındaki. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar öyle ya da böyle bu maçı burada skoru bulacağız. İçeriye döneceğiz. İçeride galibiyetle taçlandıracağız bunu. Lozan'ı geçeceğimizi düşünüyorum. İçerideki maçta hiç şanslarının olmadığını düşünüyorum. Bu ya da bak işte bir tane daha kim var bunu yazan? Cumhur Güneşli. Halı sahada onunla oynayanlar anlar. Az çok zemin fark yaratır. Oyuncular ürküyor o yüzden. Yani Beşiktaş'ın kötü oyununu burada hocaya yazmak, şuna yazmak, buna yazmak. Adamlar gidemiyor yani. Gidemiyor. Alışık değilsin sen bu sahaya. Kral bizde maşallah kadroda sanki Messi, Ronaldo vardı. Allah aşkına yapsa Rafa başka yıldız yok ki. Öyle güzel insan. Öyle yani. Ne yazık ki. Adamın gol attı Selim'im demiş. Abi iki gözümüzün çiçeği. Rafa Silva bizim kırmızı Rashica bizim kırmızı çizgimiz. Sentetik zemin halı saha zemininden bile çok kötü. Aynen öyle arkadaşlar. Bilmeyenler için tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Zemin dışarıdan baktığın zaman böyle şey gözükebilir. Futbolla ilgisi alakası olmayan arkadaşlar için söyleyeyim. Kötü bir güzel bir görüntü gösterebilir ama öyle değil ne yazık ki. Çok kötü bir zemin. Sentetik çimde oyuncular hareketlerini, dönüşlerini normal çimdeki gibi yapamazlar. Kramponlarından kuvvet alamazlar. Şutları, top sürüşleri bile değişir. Aynen öyle. <clears throat> Ben şu konuda Fenerbahçe'yi Beşiktaş'a benzetiyorum. Bence çok sağlam bir teknik adam var Beşiktaş'ın. Tammy Abraham gibi muazzam futbolcu da var. Rafa var ama nedense başarıya çok kolay gitmesi gerekirken gidemiyor. Burada hata kimde bilmiyorum ama demiş Balement. Teşekkür ederim güzel insan yorumun için. İnşallah toparlayacağımızı düşünüyorum ama sizin sıkıntınız daha büyük. Sizde Jose Mourinho gibi bir insan var. Bir teknik direktör var. Ben Fenerbahçe'nin oyununu izledim. Hem lig maçındaki oyununu izledim hem de Avrupa'daki oyununu izledim.
Açık söyleyeyim, Feyenoord maçındaki performansı haricinde diğer maçlardaki performansını çok beğenmedim. İnşallah ne diyeyim, Avrupa'da başarılı olursunuz diyeyim ama biraz zor ya. Biraz zor. Jose Mourinho ile olmayacak gibi. Bu işin sonu ya Sergen Yalçın'a ya da İsmail Kartal'a gider gibi görüyorum ben. Ya zemin rakip nerede oynuyor kardeşim? Rakip de aynı sahada oynuyor demiş Recai Kızgın. Rakip de aynı sahada oynuyor da rakip bu sahaya alışık. Anladın mı? Rakip bu sahaya alışık. Hocam sizce Ali Koç değişmeli mi? Ben bir Beşiktaş taraftarı olarak değişmemelisinden yanayım. Neyse biraz da futbolcularla alakalı konuşalım arkadaşlar. Performansını beğendiğim iki tane futbolcu var. Dediğim gibi birisi Ersin Destanoğlu, diğeri de Uduokhai. Orkun Kökçüsü, Rafa Silva'sı, Temi Abraham'ı, David Jurasek, Rashica'sı gol atmasına rağmen %20 düşer demiş. Bunların hiçbirinin performansı değil. 3 tane futbolcu sayarım. Ndidi benim beğendiğim, Uduokhai ve Ersin, bu üçlünün performansı iyiydi. Geriye kalanın performansı. Defans hattında hani Emirhan'ı falan da dahil ederim bunların içine. Paulista'yı falan bunları da koyarsak iyi diyebileceğimiz 3-4 tane oyuncu 4-5 tane oyuncu sayabiliriz. Geriye kalan oyuncular mesela çok güzel bir performans sergiledi diyemeyiz. Çünkü öyle güzel bir performans sergileyecek bir zemin de yok. Taktiğini de sahaya ne kadar yansıtırsın orası da ayrı bir olay. Şey demiş ki ben bir numaraya şeyi yazarım demiş Hıdır Aydoğan. Emirhan'ı yazarım demiş. Emirhan'ın da performansı güzeldi. Siz bu kafayla devam edin. Fener'den bir cacık olmaz. Fener'le Galatasaray'ın kadrosuna bak. Adamlar uçtu gitti. Recai Kızgın görüşün seni bağlar. Bizi bağlamaz ama ben dediğim gibi hani herkesin görüşüne yer vermeye çalışıyorum. Hani ben takımın oturacağına inanıyorum. Abi ben az önce ilaç içerken çok büyük bir şey mideme ya da nefes boruma gitti. Ama annem var, babama 112 arayıp acile gitmem lazım diyorum. Ama bir şey olmaz diyor. Abi demiş güzel kardeşim çok geçmiş olsun. Bir istersen bir yani ne diyeyim buradan bilemedim şimdi, bir şey diyemedim ki. Güzel insan, annem babam bir şey olmaz diyorsa ben buradan ne diyeyim kardeşim, kendin ara şeyi 112. İzlerken bu takım böyle görünce kalbim acıyor demiş. Roger Lozan'daki seri gibi bir topçu nasıl bulamıyor? Bu yönetim hayret Selim hocam. Ben takımın şöyle söyleyeyim. Lozan'daki sene gibi bir topçu nasıl bulamıyor diyorsun ya Roger. Ya bulmak isteseler tabii ki bulabilirler ama biraz daha <laughs> Necip çok iyiydi. Biraz daha şu takımın oturması için zamana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben gerçekten. Andy de her zaman iyi oynar. Aynen öyle. Ndidi'yi beğendim. İnşallah daha iyi olacak. İnşallah arkadaşlar. Hocam maç anında anlatım yapacak mısın? Yok güzel insan ya.
Uduokhai son anda Merapkol Uduokhai son anda iyi kurtardı. Aynen öyle, bak Uduokhai'yi beğenmediğimiz Uduokhai bizi ters yaptı. Lozan takımı da hızlı takım, güzel takım. Ben rakibi beğendim demiş. Uduokhai olmasaydı şu anda maç 1-0 adamlar öndeydi. Derbide görürüz ne kadar iyi olduklarını. İç sahadaki maçta göreceğiz. Yani nasıl bir performans sergilediklerini göreceğiz. Kaçta başlıyor demiş. Maç ben bu arada şöyle bir bakayım. Maç başlıyor mu? Şu an itibariyle. Bunlar niye ben de soyunma odasına gidiyor bunlar? Ben biraz geride kalmışım herhalde. Bizim takım soyunma odasına gidiyor. Yok, daha zeminde değiller şu anda, boş. Bir de sana da teşekkür Ninja. İyi ki varsınız hepiniz abi demiş. Güzel kardeşim eyvallah. Keşke elimizden gelen bir şey olsa da yardımcı olsak. Jurasek ve Rashica çıkıp yerine ki şeyi almazsak 9 kişi. Rashica'yı çıkartıp yerine Sey'i almazsak 9 kişi dağıtırız bunları demiş. Gökhan, yani amacımız gayemiz Beşiktaş'ın başarılı olması.
Göksel 1903 has donated 55,00 and size.
Göksel, güzel insan, Göksel, Göksel, Ersin Ersin olmuş. Ersin de güzel. Adama kolsuz dedik. Adam uçtu. Abi Lozan takımı diri takım. Ben de katılıyorum. Abi sağ tarafa Svensson olsaydı kötü şeyler olabilirdi. Emirhan'ın sol taraftaki performansını hadi biz Emirhan'ı sola koyduğu için maç başlar başlamaz tabii ki biz eleştirdik ama Emirhan'ın sağdaki performansını nasıl düşünüyorsunuz? Sağa koyduğu Emirhan'ı, sola diyorum pardon. Yani orta Paulista sol tarafta Uduokhai, sağ tarafta Emirhan. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ekstra kanal bilen var mı demiş. Yok. Abi maç biraz heyecansız mıydı yoksa bana mı öyle geldi? Umut şöyle söyleyeyim güzel kardeşim, güzel insan. Takımın performansı çok iyi değildi ama şöyle söyleyeyim. Takımın performansını genel anlamda ben beğenmedim ama bunun işte %70 oranında ben sağ zeminden kaynaklandığını düşünüyorum. Samsunspor gol atmış demiş. Yakup Koçyiğit. Vallahi Samsun'u hiç takip etmiyorum. En son Başakşehir'e bir bakmıştım. Başakşehir'de yanlış hatırlamıyorsam 1-0 yeniliyordu. Rafa'yı bile beğenmedim abi. Takım vallahi geçen seneden kötü. Elif iç saha maçına bir bakalım. Olur mu güzel insan? Bir iç saha maçına bakalım. Ondan sonra konuşuruz. İlk 20-30 futbol yok abi. İkinci yarıyı böyle izleyelim. Yayını açık kalsın, burada beraber izlemiş oluruz. Abi ben yayın esnasında maç izlerken çok küfür ediyorum. Benim o halimi burada görmelerini istemem. Açık söyleyeyim. O yüzden söylediğinde haklılık payım var. Evet ama ben rahat bir kafayla bu maçı izlemek istiyorum, açık söyleyeyim. Bakalım ne olacak ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Destek verenler, donate atanlar sağ olsunlar. Süper chat atanlar, destek verenler, katıl üyeliği olanlar hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Takım yavaş yavaş sahaya çıkıyor. Bir yandan da onları takip ediyorum. Şöyle bakıyorum.
Onlar da yavaş yavaş çıkıyor. İyi bir bek olmadığı için Emirhan iyi performans sergiledi zemine rağmen. Ben de katılıyorum. Başakşehir 2-0 mı olmuş? Oo, Merapko demiş, oyuncular dönerken saha yüzünden kayıp düşüyor. Aynen öyle. Samsunspor'a helal olsun demiş Burak. Avrupa'daki tüm takımları destekliyorum. Samsunspor'u destekliyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Başkanından bir cacık olmaz. Başkanı yolda görsem selam vermeyeceğim de bir adam. Ama Samsunspor'un başkanı o diye ben de Samsunspor'u desteklememezlik yapmıyorum. O yüzden Samsunspor'a da başarılar diliyorum. Arkadaşlar maç başlıyor. Hepinizi çok seviyorum. Maçtan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Maçtan sonra buradayız. Safları sıkı.